Tamam. dokuz yedi.
Hayır ya.
Çınar ileri geç.
Hayır. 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 Ayaz sen.
Yes.
Yes! Yeah!
Ayaz son gol hadi.
Tut oğlum Çınar bak. Son yer yerse gidiyor.
Hayır ya. Ya oğlum kontrolüm kötüydü.
Pas at.
Gol! Gol!
Gol!
Gol çak.
Gol! Gol! Söylüyorum ya üstünde. Doruk.
Şey olmaz hadi. Top orada kalsın, biz çeşmeye gidelim hadi.
Harbi hadi gidelim çeşmeye Muhammed ya.
Hadi. ona sekiz ha.
Yendik. İlk yarı on sekiz yendik. İlk yarı ama ben çok
Oğlum ne oğlum ya, siz bizim gollerimizi saymadınız falan. Öyle ancak kazanırız.
Offside ama.
Ya yürü git oğlum, ne offside ya.
O zaman o zaman demek ki out'ta
Çınar gel arkada kalma. Ya bir git oğlum ya. Size üç, size üç tane soktum daha da.
Oğlum
Saymadınız onları ya.
Out'ta da degas kullanıyor.
Ya bir git oğlum ya. Ayaz aya daha düz yolda yürüyemiyor. Ya bir sus oğlum, biz kazanacaktık. Gollerimizi saymadınız. Çınar.
Ben yaptım
Ya bir git. Tam ikinci yarı görürüz nasıl oynuyoruz.
Hadi gel gidelim bir su içelim.
Biz şu an nereye gidiyoruz?
<laughs> Şu anda tuvalete gitmiyorum.
Ya göreceğiz onu artık. Ya Ayaz çak lan.
yirmi yirmi on yedi.
İlk yarı. Göreceğim bu Çınar.
Ağlamayın oğlum. Sen ağlama lan.
La oğlum kavga edip durmayın ya bir tane maç için.
Tamam, siz şimdi ikinci yarı, ikinci yarı kavgası başlatmayın da.
Yeneceğiz işte Allah Allah. Hı hı. Bunlar koşuyor ya.
Oğlum siz ikinci yarı göreceksiniz lan. İkinci yarı kim kazandı kim kaybetti göreceksiniz. Bakacağız. Hadi dönem suyumuzu çek de.
Lan? Lan bunun başı nerede ya?
Başı vardı oğlum önceden ya.
Şuraya bakmam lazım. Ya bu nerede ya? Allah Allah. Buraya bir yere düşmüş olması lazım herhalde. Allah Allah. Nerede bu ya? La bunlar nereye gitti? Nereye? Ya Ayaz düzgün. Allah Allah. Düzgün iş yapmıyorlar ki ya. Neyse. Ben şimdi şunu içeyim bari. Suyu içeyim bari. Ah. Buldum lan. Buldum vallahi de. Vallahi de billahi de buldum. Şunu takayım. Ne oldu? Ne oldu? Allah Allah.
Oğlum nereye gitti ya? Üf, su da içemedik ki. Ya koy şunu şuraya vallahi. Su içmeye gidemedik ya. Bari şunların yanına gidelim. Ha yazıcılar orada oynuyor. Hemen oraya gidelim. Kaan niye öyle oldu? Allah Allah. Daha demin gitmişti bana. Nasıl seslendi? Hadi seslenmesine geçtim. Beni kandırıyor herhalde. Arkamda yok. Aa, burası çamur, şuradan gideyim bari. Ah, Ayaz Çınar oynuyor. Aa Ayaz! Çınar! Kaan nerede? Allah Allah. Kaan şaka yapıyor kesin. Var ya. Siz ne yapıyorsunuz? Alıştırma yapıyorsunuz? İyi. Oho. Hayat sen böyle olursa biz nasıl yeneceğiz? Kaan ne? Nerede bilmiyorum. Bakalım Ayaz bizim kalecimiz olabiliyor mu? Allah. Yes ve gol! Ne oldu? Kaan ne oldu? Kaan niye cevap vermiyor? Allah Allah. Ayaz hadi topu bana ver. Ne oluyor be? Çınar yok. Ayaz, Kaan, hiçbiri yok. <laughs> Ne oluyor ya? Neredesiniz? Kaan, ne oldu? Ah, sonunda cevap veriyor. Koş. Çok garip şeyler oluyor. Kaan ne oluyor burada? Ayaz, Çınar? <laughs> Ne oluyor burada? Cevap versenize. Su. Ah. Ne? Hayır Allah'ım, hayal görüyorum ben. Hayal mi görüyorum? Ne oluyor? Neredesiniz ya? Kaan! Ayaz!
Hayır, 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 hayır. Bir dakika, bu su. Yoksa ben doğru mu hatırlıyorum? Hayır! Ah. Düştüm mü ben? Ah. Çınar, Ayaz. Neredeler? Ayaz? Çınar? Kaan? Top aynı yerde. Ne oluyor? Daha demin hayal mi gördüm? Ya ne oluyor ya? Yine başladık. Allah'ım ne oluyor anlamıyorum. Kaan? Ne oldu? Haydi ama. Gerçekten garip şeyler oluyor. Kaan ne oluyor? Daha demin yine siz buradaydınız. Yine mi Allah'ım? Resmen bir kısır döngüde. Yine su, yine su. Ya yine mi? Hayır, ne oluyor, ne oluyor, hayır. Yine mi? Yine yok oldular. Allah'ım ne oluyor? Neredesiniz? Öncekini araba geçirmişti. Hayır, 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 hayır. Yine mi? Ne oluyor ya? Kar! Ayaz! Ya yeter. Gerçekten sıkıldım, yeter artık. Kaan? Ne oluyor? Ya. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Yeter artık.